I've been wondering where you lay up. Where you at? So, sure. Hey, what up, girl? How you doing? I don't want to come on too strong or nothing like that, but I've been thinking about you.
Evet, hepinize ilk videomuzdan selam dostlar. LEON TİME olarak sizlerle birlikteyiz. İlk yayınımız, ilk videomuz olacak dostlar. Desteklerinize ihtiyacımız çok fazla var. Umarım desteklerinizden bizi mahrum etmezsiniz. Hemen şöyle bir düzeltme yapacağım. Özür dilerim. Affedersiniz. Sayfamız biraz dağınık oldu. Şöyle yaptık mı? Tamam. Şu ekranımızı da büyütelim. Evet. Ekranımız biraz daha düzgün oldu. İlk yayının günahı, ilk videonun günahı olmaz derler arkadaşlar. Sizlerle tanışmak için bir video çekiyoruz. Ben LEON TİME adminlerinden Slotix. İlk videoda sizlerle olmak benim için güzel bir duygu. Bugüne kadar destek veren tüm dostlarımıza teşekkür ediyoruz. LEON TİME ailesi olarak. Umarım bundan sonra desteklerinizi esirgemezsiniz arkadaşlar. Henüz destek vermeye başlamayan dostlarım için lütfen parmaklarınız çalışmaya başlasın diyorum. Ve konumuza geçiyorum. Arkadaşlar bugün konumuz küçük kasalarda çevrim şartı nasıl yapabiliriz? Hangi oyunlarda bizi bonus oyunlarında içeriye daha sık alabilir? Ufak meblağlarımızı birkaç level nasıl atlatabiliriz? Ve belirli bir stratejileri var mı oyunların? Tecrübe edindiğimiz oyunlar üzerinden konuşuyorum. Sizlerin de bu tarz oyunlarda tecrübeleriniz varsa stratejik bizlerle paylaşabilirsiniz. Teşekkür ederken hemen tekrar videomuza, oyunumuza geçiş yapıyorum. Arkadaşlar 23 TL bir bakiye ile oyuna giriş yaptım. <clears throat> Yayını hazırlarken direkt içeri aldı. Bekletmek zorunda kaldım. Ben de şaşırdım. Big Bass Hollywood üzerinden anlatmam gerekenler. Big Bass Hollywood sizi bonus oyununa çabuk alabilir. Fakat bu oyunlarda görmüş olduğunuz gibi son 3 spinde size resim atar arkadaşlar. Daha önce atmadıysa banko atar. Fakat bu Big Win ödemeleri bizim istemediğimiz şeyler. Neden? Arkasından resmi kesiyor arkadaşlar. Ne kadar küçük balık olursa o kadar 2x'e gitmesi kolay olur. Yüksek ihtimal tek resim ya da parasız resimle tek resimle kapattı. Bir parasız resim daha atabilirdi.
Burada site size çabuk ödeme yapmak istemiyor ki bu oyunun özelliği zaten bonusa alır ama çabuk ödeme yapmaz. Bir bonusa daha almasını bekliyorum. Birkaç retest yapıyorum şu an oyunda. Arkasından turbo pompalamaya geçiyorum arkadaşlar. Ufak ara ödemeler her zaman iyidir bu oyunda. Büyük ara ödemeler sıkıntılıdır. 20-25 TL civarlarında oyunu alabilir mi ya da 30 TL'ye düştüğümüzde bakacağız. Beklentim alması yönünde. Ama almayabilir. Site kaynaklı arkadaşlar. Özellikle promo kodlar, bonus kodlarınız, şu kadarını söyleyeyim. Hani açık oyun, açık oyun, açık oyun demeyelim ona. O site size açık mı? Ödeme yapacak mı? Aslında bununla alakalı. Yüksek ihtimalle bakın şu an zaten almayacak <clears throat> içeriye. Ama son bir kurşun daha sıkıp dalga geçip gönderebilir. Bakalım. Deniyoruz. Denememiz bu kadar kısa bitmemeli derken bitmedi. Bu bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Bu bakiyelerde içeri girmeniz ya size iyi bir ödeme vereceğini ya da size ödeme vermeyip hani ayıp olmasın 50-55 spinde içeri giremedin. Normalde Big Bass Hollywood üzerinden konuşuyorum. Standardı 30-35 lira arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. <clears throat> Oyunun zaten ikili resim atması ve 4 TL'den içeri alması, biraz müdahale etmek zorundayım ki ettim. Resmi kendim aldım. Artık 2x yolculuğu başlamıştır. Burada müdahale etmeyeceğim. Elinden geldiği kadar atabiliyorsa kendi atsın. Atmıyorsa hiç atmasın. 2x'te resim bekleyelim ki 2x'te resim çok zor. Bazı arkadaşlarımız şey diyor. Ya hocam Big Bass Hollywood'da da işte 2x'te 10x'e gittim de vermedi de. Arkadaşlar Sweet gibi 50x 100x katlamalı bir oyun gibi düşünmeyin. Site size verecekse yine söylüyorum. 2x'te de 1 bete 500 lira verir. Ama 5 betten girersiniz. 2x'te 100 TL kazanca ulaşamayabilirsiniz. Yani her şey aslında siteyle alakalı. Algoritma çok bir şey de değil. Beklentim şu an bir resim. Başka da yok arkadaşlar. İkinci resmi de atarsa yine ufak bir atabilir. Hiç de atmayabilir. Yani 3x hayal. Hiç beklemiyorum. Çünkü bir bette yeterli ödemeyi yaptı. Evet, küçük bir paraya x'ini attı. Birinci resmini verdi. Bu saatten sonra atarsa yine küçük bir resme paraya atar. Yani belki de parasız bir resim atar diyecektim. O güzel bir ödeme yaptı. Sanırım site ödeme yapacak. <laughs> Öyle diyelim. Sizlere de iyi denk geldi arkadaşlar.
Evet, biz oyunumuzu anlatmaya devam edelim. Şimdi ne olacak? Büyük bir sıçrayış müdahale ettim. Tutturamadım. Artık sen 3x'e atmazsın. Sağ ol. Şimdi ne olacak? Şansımızın %90'ını bu şekilde kullandık. Bet yükseltmemiz gerekecek. Birkaç 150 TL'ye kadar devam edip bet yükselteceğim arkadaşlar. Çünkü bir betten güzel ödeme verdi. Hemen spinlerimize devam edelim. Biraz pompalamam gerekiyor artık. Çok boşa salladık. Erken alırsa güzel olur. Alabiliyor arkadaşlar. 10 spinde 3 kere de alır, 4 kere de alabiliyor. Erken almazsa dediğim gibi 2x'e çekip oyunun belli başlı içeriklerinden bahsetmeye çalışıyoruz. Zaten şu an hedefimiz kazanç değil. Arkadaşlar Big Bass Hollywood üzerinden anlatmamız gerekirse 180 TL bir ödeme minimum 50 spininizi yemesi gerekiyor. Şu an biraz zorlamaya başladı. 2 bete çıkarıp bir ara ödeme alma peşine koşmaya çalışacağım. Ya da içeri alırsa zaten tadından yenmez. Yakalayamadık o ilk ara ödemeyi. Şimdi bir ara ödeme ya da içeriye girme. Site bize bir şeyler yapacaksa alacaktır. Yapmayacaksa zaten almayacak arkadaşlar. Bir ara ödeme verip bizi yolculuğa çıkarabilir. Öyle söyleyeyim. 10-12 TL'lik ara ödemeler geliyor. Sanki içeri bir kez alacakmış gibime geldi. Aldı. 10-12 TL'lik ara ödemeler arkadaşlar %90-95 oranında içeri alacağının habercisidir. Eğer 3 ya da 4 kez 10'ar TL'lik peş peşe derken böyle 1, 2, 3, 4 değil de hani 3 spinde bir 10 TL, 15 TL gibi ödemeler, 12 TL gibi ödemeler veriyorsa orada da sancı vardır. Para yedirmiş olabilirsiniz. Kaçmanız gerekiyorsa kaçacaksınız. Yüksek ihtimal beni de zaten ödemesiz gönderecek. Öyle az önceki bir betten aldığımız para gibi ödeme yapmayacak arkadaşlar. Çünkü iki betten ilk oyuna girişimiz. Ve bu tarz durumlarda ödeme yaparsa sitenin dediğim gibi size çılgınlığıdır. Müdahale edeceğim. Yakalayamadık. 57 TL ile uğurladı. <clears throat> Şimdi bizi bekleyen şey bu oyunda nedir? Bir ara ödeme ya da seri bir hızlı bonustur. Zaten bu ikisini de yapmazsa dediğim gibi güzel bir yolculuğa site sizi uğurlayacaktır arkadaşlar. Çünkü iki betten 50 spin içerisinde içeri alacak olsa 100 liranız gidiyor arkadaşlar. Bir arama arkasından, ara ödeme arkasından sizlere tekrar Tamam. 2 betten ikinci oyunumuza da aldı. Güzel dostlar. Zaten oyunumuz içeri almasıyla meşhur. Para ödemesiyle değil. Bizim buradaki stratejik hedefimiz neydi dostlar? Küçük paramızı 2'ye 3'e katlayıp çevrim şartlarını tamamlayabilmemiz için bize fırsat vermesiydi. Bu oyunun hedefi oydu. Evet, ikili resim geldi. Güzel mi? Aslında güzel gibi görünüyor ama arkası büyük bir parayla bizi 2x'e götürmeyecek gibime geldi. Bu da çok güzel. Küçük para attı. Dediğim gibi bazen şaşırtıyor arkadaşlar. Şey algılamayın. Hocam anlatıyorsun hep ters köşe yapıyor. Yok, yapmıyor. Bir resim daha atabilir. 34 TL yani 12 TL gibi bir şey. Bir resim daha attı. Hala bir resim atma şansı var arkadaşlar. Betimiz 2. Şu an 21 TL'lik bir ödeme yaptı. Atar mı? Atmadı. Sağlık olsun. 2x'te en az bir resim ya da iki resmimiz var. Yine 3x'imizi kesecek. Ben bir müdahale edeceğim. Ama 7'ye düşerken şu an etmem gerekiyor ki ara ödeme aldık. Tamam, bir kere daha edeceğim. Bunu salacağım kendisine. Bunu da salalım arkadaşlar. Güzel kasıyor. Güzel takılıyor. Artık müdahale edeceğim. 43 TL'de yine uğurladı mı bizi? Hayır. Yani şu müdahaleyi etmeseydim bu ödemeyi alamayacaktık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu an çevrim şartımızı da tamamladık. Ödememizi de aldık. Güzel oldu. İlk videomuzda <clears throat> sponsorumuz olan Fixbet'e buradan 23 TL ile girip çevrim şartını tamamlamamıza vesile olduğu için kendilerine teşekkür ediyoruz. Sizlere de 20 TL ile bazı çevrim şartlarının nasıl tamamlandığını göstermiş olduk umarım. Şöyle biraz bir bete çektim. Tadını çıkaralım değil mi arkadaşlar? Devam edelim. Zaten çevrim şartı 300 biliyorsunuz. 300 yap, 150 yatır, 300 çek. Biz çevrim şartımızı tamamladık ama neler yapabiliriz? Oyuna alacak mı? Şu an almayacak arkadaşlar. Bir betten gidiyorum. Birazdan alabilir. Çevrim şartını tamamladığımız için site rahat davranacaktır artık diye düşünüyorum. <clears throat> 2 bete çekmiyorum. 2 bete çekersem almayacak. Niye almayacak onu da söyleyeyim. Belki çevrim şartında yaptığın, tamamladığın o parayı acaba düşürebilir miyim? Bu unuttu mu bu kullanıcı diye düşünebilir. Hocam saçmalama derseniz inan saçmalamıyorum. İnanın. Bir kere daha oyunu alsın. Bir 30 spin içerisinde almasını bekliyorum. Çünkü büyük bir ödeme yapmıştı. Hani 345-350'lerde 10 TL'lik ara ödeme geldi. 3.5'luk geldi şu an.
Eli kulağında mı? Bir çek bas yapacağım. Zorluyor. Videoyu da daha fazla uzatmak istemiyorum dostlar. 20 TL ile 23 TL ile diyeyim ben. Orijinalini söyleyeyim. 23 TL ile 3 bonusta çevrim şartını tamamladık. Biraz daha oynayacağım. Bir kere bonusa alsın. Öyle videoyu sonlandıracağım. Aldı da. Sevgili dostlar, tekrarlamak istiyorum. Lütfen sizin de bildiğiniz stratejik hamleler vardır. Oyunlar vardır. Evet, bazı oyunları sayabiliyoruz. Ama bu şu demek olmuyor. <clears throat> Gerçekten ben 8 aydır bu oyunu oynuyorum. 8 aydır arkadaşın yapabileceği her şeyi iyi kötü çözmeye çalışıyorum. Her ay, her güncelleme, her algoritmik hareketlerini test ediyorum. Onun için bu videoyu böyle çektim. Lütfen sizler de sürekli aylardır oynadığınız, takip ettiğiniz oyunlar, neler yaptığınızda neler alabileceğiniz pozisyonlar, bunları lütfen bizlerle paylaşın. Diğer kullanıcılarımızla paylaşın. En azından onlar da sizin stratejinize göre kendileri test edip denemiş olsun. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Çevrimizi tamamladık. Çok oldu zaten. Zevkini oynamaya devam ediyoruz. Sorularınız varsa lütfen bize sormaktan geri durmayın. Vereceğiniz destekler, tekrar söylüyorum, bizler için çok önemli. Çünkü yaklaşık 6-7 tane adminimiz geri planda çalışıyor dostlar. Kod toplama konusunda olsun, oyun stratejileri hakkında olsun, sponsorluklarla ilgili çalışmalar olsun. Her şey sizin için. Biliyorsunuz ki grubumuzda bize bir gelir yok. Emojiler istiyoruz. Emojilerden bir gelir yok. Bizim hedefimiz sadece sizin bizi beğenmeniz, bizi desteklemeniz sayesinde biz kendi işimizden arta kalan zamanlarda sizlere yardımcı olmak, sizlerle birlikte olmak, öncelikle sizin kazancınız, kaybınızı engellemek, kazanç içinde stratejiler oluşturmak. Bunu bilmenizi istiyoruz. Leon Time ailesi olarak hepinize hoşça kalın dostlar. Sağlıcakla kalın.
Hey, what up, girl? How you doing? I don't want to come on too strong or nothing like that, but.